Arkadaşlar yolumuz uzun. Ee, şimdi videoyu burada kapatıyoruz. Gittikten sonra en son köye e, kahveye uğrayacağız. Kahvede biraz e, eşimin dayısıyla biraz oturacağız, sohbet edeceğiz. Görüşmek üzere. Sarıçubuk Köyü. Neydi diğer ismi?
Bızmış ya.
Mızmış.
Bızmış hem.
Mızmış mı?
Bız bız.
Bızmış. <laughs> Bızmış köyü mü? <laughs> Ay be. Bak şuralar da alabilirsin.
Yollara bak.
Burası okul değil mi? Okul burası.
Hı hı.
Sağlık ocağı mı?
S- Okul. Yan tarafı sağlık ocağı da şu an eee, <clears throat> burada kö- şey kalıyor. Cami hocası. Bak şurası.
Cami ocağı.
Şu taştan ev olan yer.
Hmm.
Bu da astsubayımız. Gelen.
Allah Allah.
Kasım abi. Köyün, ze köyün zengin adamlarından.
Asubay bizim. Köy zengin adamlarından mı? Severim.
O zaman Hıdır Yar'ı daha çok seversin.
Yok ya.
Sonuçta sen akraban.
He?
Sonuçta sen akraban.
Tabii akrabamız, canımız, ciğerimiz.
<laughs>
Dalağımız, böbreğimiz.
Beş katlı villasından bir tane de verirse
Ne diyorsun sen? Çok severim o zaman.
<laughs> o zaman daha çok severim.
Tabii tabii. Bu arkadaşım.
Bu- <laughs> Bilmiyorum. Tanımıyorum. O da beni tanımıyor o yüzden.
Tanıyor.
O meşhur köy meydanı.
Allah. Rıza amcamızın kahvesini de çek.
Çekiyorum.
Savcı gıda. Çek onu yakınlaştır onu yakınlaştır onu. Onu yakınlaştır bak savcı gıdayı. Heh.
Hop.
Allah'ını seveyim. Muhtarımızın yeri yıkılmış mı?
Muhtarımız ya.
Ha burası mı? Bak buraya da çek.
Bak.
Sarıçubuk köy muhtarlığı.
Var olsun Türk milleti.
Sana bir mesela anlatam geçen gün başımıza geldi.
Tamam kapat tamam.
Bunlar gelmişler bununla bacanağı. Bu ne misafir.
Misafirliğe geldik işte. Bayramlaşmaya geldik buraya.
Bu horoz da hani misafir gelmiş bizi alıp götürecek yemeğe. Neyse arabaya bindirdi bizi.
Kavurma yemeğe.
Gittik Kömran'a. Bir iki yer kapalı döndük tabii bir yere ben dedim ki bura açıktır kesin. Burada yiyelim. Neyse. Girdik içeri. Hacı ben çekidi tabii çıkardım astım. İşi bilim ya.
Abi.
Para da yok.
İyi.
Neyse yemeğimizi yedik. Tabii ben ceketimi yavaş yavaş giy- giyiyorum ki hoca önden geçsin. Neyse hoca da bir baktım yavaşladı. Bu Esat işi biliyor. Esat hemen koştu kolonyayı kaptı. Esat dedim hesabı niye ödemiyorsun? Dedi ki dayı kolonya tutan et yedik koku gelmiyor. Tamam dedim. Tabii bu erkek hemen dedi. Hele dedi böyle bir ayrılın dedi ben hesabı ödeyeceğim. Tamam biz hemen zaten manadayız. Kenara çekildik.
Baba.
Ben en arkadayım ama.
Para da yok.
Merdivenlere de yakın. Tabii bu cüzdanı açtı. Benim gözüm böyle bir kaydı para yok. Kredi kartını çekti. Herif kredi kartını bir gördü. Abi dedi sistem yok.
Sistem yok dedi. Post çalışmıyor. Para da yok.
Tabii hoca dönemiyor da bize de dönemiyor. Neyse hoca dedi.
Ye- Yerinde kıvranıyor ama nasıl kıvranıyor yani?
Hoca dedi vardır vardır bir bak. Adam yok diyor hoca var diyor. Para yok ya. He, tabii ben bakayım nasıl merdivenleri yinem. Esat, Esat baktım yavaş yavaş kolonyayı indirdi.
Aşağıda.
<laughs> Esat'la kaçacağız. <clears throat> Tabii bizim komiser hele dedi durun bir cebime bakalım.
Adam da bize bakıyor.
Ulan
Parayı verecek miyiz diye.
Komiser kim?
O da öbür misafir.
Bacanak.
bacana.
Ha o diyor.
O da öbür misafir.
He.
Şimdi biz bir de böyle gitmişiz. Yo biri doktor, biri muhasebeci, biri komiser.
Sen de çoban.
Ben çoban. Neyse. Ulan dedim herhalde bu iş bize patlayacak.
Aynısı bir yanaşa.
Hele herkes elini dedim atsın cebine. Tabii adam da bize bakıyor hani bir kelli felli gitmişiz ya.
Tamam.
Adam diyor bunlar şimdi milyar atacaklar buraya.
Çıkaracağım şeyi.
Abi hesap ne kadar dedim dedi 250 lira. Hele hesap ben elimi bir attım cebime. Tabii bizden önce bu attı. Dedi ha bende 25 lira var.
yok yok.
Esad attı dedi bende de bir şeyler çıktı. Bir şeyler dedi ki de hep böyle
Beşlik onluk.
Beşlik onluk yani yirmilik yok ha.
Cuma günü cum
Her, hep, hepsi beşlik onluk.
Cuma günü gitmiş yere toplamış. Caminin önünde.
Camide ha.
Neyse ben elimi attım.
Tam rezil olduk ama ya.
Abi bunlar çalışıyorlar. Bende olmaması çok normal. Çünkü boş geziyorlar. Neyse bir aralar çıktı çıktı. Attık.
Yemin ederim en çok dayıda çıktı ha.
Komiser, komiserin, komiserin cebinde de bir 130 lira çıktı.
Valla.
Oo tamamlamış.
Ulan bu hoca sayıyor sayıyor. Tamam değil sayıyor sayıyor tamam değil. Neyse bu hesap biraz daha karıştı.
Tamamladık onu da.
Valla ama bir çıkışımız vardı.
Ama dört kişi var ya parayı zor tamamladık ya vallahi.
Ulan dört tane adam biri bizi görse var ya der bunlar gelmişler şeyi satın almaya.
Olmaz.
Elazığ'ı kavurmacıyı. 350 lirayı zor bir yere getir rezil olduk. Ama delikanlıydı. Yolda arabaya bir bindi hacı.
Ben bugün uyuyamam diyor ya.
Bir sürüyor bir sürüyor dedim hacı nereye gitsin dedi şeye bankamatiğe.
Para çekecek.
Dedi ben bu sancıyla yaşayamam.
Uyuyamam sabaha kadar.
Getirdi bizi bankamatiğin önüne parayı çekti böyle salladı dedi kimin ne ihtiyacı varsa alsın dedi.
Kim ne verirse alsın diyor.
Ama Esat hemen o arada kapmış hiç haberimiz yok.
Baktım para eksik. Esat baktım Esat yok. Parayı almış gitmiş.
Esat bir taraftan da diyor bana ver hoca sayan tamam mı? Ya rezil olduk ya.
Bir daha misafir geldi mi kavurmaya yok.
Yok, yok abi.
Çay, çay neyine yetmiyor ya? En azından paramız yeter.
Misafir ağırlamak sana mı
En
Yok so
kaldı?
az en, en, en azından par, en azından paramız yeterdi ona.
Yok sorarsın paranız var mı diye giderken.
Ya da sen direkt bankamatiğe geç öyle git.
Aynen. Aynen.
Erkan.
Allah'ım ya.